Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bu videomuzda Google Analytics 4 ile Google Search Console mülklerimizi birbirine nasıl bağlayabiliriz ve bağladıktan sonra Google Analytics raporlarımızda ne gibi verilere ulaşacağız konularına değineceğiz. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Google Analytics 4 eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitim serimizin bu bölümünde Google Search Console ile Google Analytics 4 mülklerimizi birbirimize nasıl bağlıyoruz konusuna değineceğiz. Hesapları birbiriyle bağlamak için, yani Search Console'la Analytics'i birbirine bağlamak için hem Analytics'te hem de Search Console üzerinde sahip olduğunuz mülklerin ya Owner ya da Administrator seviyesinde erişim haklarına ulaşabiliyor olmanız gerekiyor. Aksi halde bu bağlamayı maalesef yapamazsınız arkadaşlar. Bu haklara sahipseniz hemen yönetici kısmına tıklayın ve mülk ayarlarımızın altında yer alan Google Search Console bağlantılarına erişin. Google Search Console bağlantılarına girdiğinizde eğer henüz bir bağlantı yapmadıysanız sizi bu şekilde bir boş alan karşılayacaktır. Yeni bir bağlantı oluşturmak adına bağlantıya tıklıyoruz ve bizi 3 farklı adımdan oluşan yeni bir pencere karşılıyor. İlk adımda Google Search Console mülkümüzü seçeceğiz. Yani Google Analytics 4'ümüze entegre etmek istediğimiz Google Search Console mülkünü buradan seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun için hesapları seçin diyoruz ve hesapları seçin dediğinizde Google Analytics 4 mülkünüzde giriş yaptığınız Gmail üzerindeki hesaplar Search Console ile ilişkilendiriliyor ve buradaki Search Console mülkleri sizlere sunuluyor. Bağlamak istediğiniz mülkü Select Box olarak seçiyorsunuz ve onayla diyorsunuz arkadaşlar. Onaylama işlemini gerçekleştirdikten sonra ileriye tıklıyorsunuz ve sizden bir data stream, yani web akışı seçmenizi isteyecek. Web akışlarını seç diyorsunuz ve Google Analytics 4'ünüzde yer alan web akışlarından bağlamak istediğinizi seçiyorsunuz ve daha sonra ileri tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Üçüncü adımda ise bir ön izleme, son kontrol bizleri karşılıyor. Bunun için hemen incelediğimiz alanlara tekrar göz atalım. Google Search Console'umuzun doğru olduğundan ve bağlayacağımız data stream'in, yani web akışının doğru olduğundan emin oluyoruz. Daha sonrasında ise göndere basıyoruz arkadaşlar. Göndere bastıktan sonra gördüğünüz gibi bağlantı oluşturuldu. Geri dönüşünü alıyoruz. Peki Google Search Console ile Google Analytics 4'ü birbirine bağlamak bizlere neyi kazandıracak? Bunu da raporlarımız üzerinden inceleyeceğiz. İlk olarak bir sayfamızı refresh edelim.
Sayfamızı refresh ettikten sonra raporlar alanına giriş yapıyoruz. Raporlar alanının hemen altında yer alan edinme ve daha sonrasında ise edinmeye genel bakışa tıklayacağız arkadaşlar. Edinmeye genel bakışa tıkladıktan sonra bu alana iki farklı kartın yani kutunun eklendiğini görebiliyorsunuz. Bunlar neler? Google Organik Arama Trafiğiniz ve Google Organik Arama Sorgularınız. Yani Search Console'da bizi karşılayan sorgular ve bu sorguların eşleştiği sayfalar bizim analitik panelimize de bu şekilde entegre edilmiş oluyor arkadaşlar. Eğer konsolla Analytics 4'ü birbirine bağlarsak bu sayede de raporlarımızı oluştururken Google Analytics 4'teki bu verilerimizi de bu kartlarımızda kullanabileceğiz. Bunun haricinde kitaplık alanına girdiğinizde kitaplığınızda da bazı değişiklikler yapabileceğini görüyorsunuz. Buraya da yeni bir kartın eklendiğini ve bu kartın da Search Console ile ilişkilendiğini görebiliyorsunuz. Bunu da yayına almak adına sağ tarafındaki ayarlar alanına tıklıyorsunuz ve yayınla diyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra Google Search Console verileriniz gördüğünüz gibi raporlarımızın hemen içerisine de dahil edilmiş oldu. Tabii biz bunu iki kere yayınladık. Bir tanesini silelim. Bu sayıyı 1'e düşürelim. Ve bu sayede de bir önceki adımda edinme raporları içerisinde yer alan Search Console verilerimizi farklı bir alandan da kontrol edebiliyor hale geldik arkadaşlar. Evet, Google Search Console ile Google Analytics 4'ümüzü bu şekilde birbirine bağlayabiliyorduk. Ve bağladıktan sonra ise Search Console'daki verilerimizi hem edinme raporlarından hem de kitaplık üzerinden yayınlama işlemi yaparak direkt raporlar üzerinden takip edebiliyoruz. Sizler de Google Analytics 4 mülklerinizde Search Console'unu birbirine bağlamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.